Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Değerli kıymetli takipçilerimiz, yayınımıza başlamadan evvel kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Kıymetli kardeşlerim, ekranda gördüğünüz vefki kim ki Perşembe günü çizgisiz, beyaz, temiz bir kağıda siyah misk amber mürekkebiyle yazıp üzerinde ömür boyu taşırsa. Evet kıymetli kardeşlerim, abdestli bir şekilde yazılacak. Kim bunu yaparsa Allah dünyayı ayakların altına serer. Yani dünyada olan her şey size hizmet etmeye başlar. Dünyada yana kısmetiniz kapalıysa, rızkınız kapalıysa ve her yerde şanssızlık, kısmetsizlik sizde varsa diyorsanız işte bunu yazıp sadece üzerinize taşıyacaksınız. Yapmanız gereken budur. Bunu yaparken de tevbe ve istiğfar halinde salatü selam getiriniz. Esselamu Aleyküm.